İşte yeni hayatıma başladım. Aslında bütün sevdiklerimi kaydettim, kaybettim ama Squid Games belasından kurtuldum. Daha doğrusu Squid Games demeyeyim. Oyun oluyor çünkü Squid böyle bir şey oluyor. Bir oyun gibi ismi oluyor. O yüzden Squid belasından kurtuldum diyelim. Squid belasından kurtuldum. Ama sevdiğim herkes öldü. Babam dışında, ama babamın da nereye kaybolduğunu bilmiyorum o günden beri. Amcamdan hatıra kalan bu şeylerin hepsini, parayı buraya yatırdım ve böyle duruyorum artık.
Tık tık tık.
Kim o?
Kargo. Posta geldi mister Brookhaven'dan.
Ne?
Evet.
Gel içeri girin. E, e, içeri, içeri, içeri.
E, e, yok girmeyeyim sağ ol.
İçeri, içeri, içeri gelin.
N- Hayır girmeyeyim ya.
Gelin.
Teşekkürler, girmeyeyim.
Lan gelin içeri.
Postayı size vereyim. Postayı vereyim size.
Allah. Verin siz bana postayı.
E, iyi misiniz? E, e, şöyle vereyim.
Verin. Es, sağ olasınız. Hadi görüşürüz.
Bye bye.
Kapatayım. Adam nereye gitti mübarek? Bakalım, okuyalım mektubu. Hep zarfı yırtalım. Hmm.
Canım oğlum. Ee, sen, sen, sen oralara gel, geliyorum. Brookhaven'a yani. Oralardayım. Yakınlarındayım. Nerede olduğunu sadece ben biliyorum.
Vay be.
Tık tık tık.
Oğlum bir duygusal an yaşatmadınız ya. Gel.
Merhabalar. Benim adım mister Brookhaven.
O ne lan? Baba?
Hmm, evet.
Ay bana bir şeyler oluyor. Ay bana bir şeyler oluyor.
Oğlum iyi misin? Oğlum, oğlum.
Ay, ay.
Oğlum.
Ay. Ayılıyorum gibi galiba. Ama gibi gibi fiki bam fiki fiki bam bam çiki bam bam gibi.
Yok benim oğlum değil.
Uy. Eh, tamam kendime geldim. Bir yüz. Eşhedü en la ilahe illallah.
Merhaba.
Yok ben hayal görüyorum. Banyoya gidip elimi yüzümü yıkamam gerek.
Hey, hey.
Elimi yüzümü yıkamam gerek benim.
Yıka sen nasıl?
Ya git. Bir dakika gizli bölmeme hop gireyim. Ah, bu hayalet her yerde. Polise gidiyorum.
Ya ne bu ya?
Aa, abla abla.
Bu kim?
Abla.
Bu kim ya?
Ya ya oha abla hayalete dönüştü. Aa!
Bu kim ya?
Cumhurap.
Anne saklan.
Aa! Yardım edin.
İmdat.
Starbucks kafe. Hazır gelmişken suya da atlayayım. Allah çok yükseldim.
Yazık oldu ya. Gitti çocuğum. Benim çocuğum hem de gitti ya. Neyse ben de gideyim.
Aa!
Para, parayla Starbucks kafeden bir şeyler alayım.
Neyse bari şu sandalyenin üstünde uyuyayım ben de. Horpiş, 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 ho ho horpiş, ho ho horpiş. Sesim çok güzel. Bu hayat bir harika bir güzel. Horpiş, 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 horpiş,
Ay kahve istiyor canım ya. Anam çocuk yatıyor. Neyse. Benim çocuk bu da çaktırma. E, nereye tutuyorum?
horpiş, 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 salla kazanı çayı horpiş. Ne uyanma vakti.
Oğlum.
O ne lan, Chucky mi? Anne.
Ne çakısı? Anam burası neresi? Anam duvarın içine girdim. Anam nereye gidiyorum ben?
Black, Black, Black Heaven mı? Black Heaven mi? Anne ben iyice hayal görmeye başladım. Oğlum. Neyse artık onun senin baban olduğunu kabullenmen gerek. Baba neredesin?
Anam bu Çocuk delirmiş. Ben bu çocuğu almam ya.
Baba ama oyun oynamıyoruz ya, tamam ya.
Zaten arabam kalmadı. Bir kargo arabam.
Ya baba geri dön. Beni yine sokaklara terk etme. Baba beni terk etme. Yine terk etme beni baba. Bab ara, araba dursun, o araba dursun. İnşallah ben sana yetişene kadar marş ve marş veremezsin.
Ay bak.
Ih, hadi yetişebilirim.
Anam çocuk nasıl
Baba! Baba! Baba gitme. Senin ebeveynliğin bu mu? Çocukları çocukları böyle amuk subuk işlere bulaştırma. Beyin silme. Squid, squid kişi, kötü adamlarla birlikte çalışma. Senin iyi baba örneğin bu mu?
Ee, kötü adam birlikte çalışma derken bu çocuk e, dörtlüğe yakayım. Bu çocuk demiş ka bir akıl hastanesine götüreyim ben.
Ya ya la kuvveti.
Ya da ben şey götüreceğim. Bulamıyorum.
Üf, nerede ya babam ne? Aa baba, babamın arabası.
Çok. Anam. Yavaş çocuğum.
Selam baba.
Arkaya otur.
Yok, öne oturayım.
Arkaya otur.
Aa, arkaya oturacak yer yok.
Tamam bir şey olmaz, orada durursun.
Bakalım oturuluyor mu? Baba oturulmuyor, ben öne oturuyorum.
Öne otur bari.
Babam araç, babam araç sürmede ustadır.
Kaput yerine otur yani. Kaput yerine otur. Kaput yerine otur.
Üf, am, üf baba.
Dörtlüğe yakayım.
Yeşil yan.
Aa yandı valla. Çocuğun süper bir şey yap. Anam kaput açıldı. Ee, nereye gidiyoruz?
Ben ee, nereye gidiyoruz?
Ee, bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum nereye gidiyoruz.
Anam ne? Anam Squid Game'in adamları var orada.
Eyvah. Adam hayırlı işler. Adam kafa
Allah kontrol edemiyorum, tekerleri sıktılar.
adamın kafa çatlamış ya.
Aa pardon, sıkmamış.
Benim el kontrolüm gitmiş.
Hastaneye gidiyoruz, hastaneye.
Evet, senin için değil mi?
Yok. Yok, senin beyninde hasar var mı diye baktıracağız.
Yok sağlam iyiyim.
Bana da bir tomografi çektirecektim zaten, oraya gidelim.
Hadi gel.
Ya
Benim apartmana gidiyoruz. Senin apartman Squid Game'in adamlarıyla dolu. Bakarsan görürsün.
yo, kimse yok burada.
Aferin, ben buradayım. Hadi iyi geceler tabii sabah. İyi sabahlar.
Abla. Abla git, istemiyorum seni. Neresini anlamıyorsun? Aa, abla öldü.
Aga Necmi mi? Necmi mi Mustafa mı? Bence Necmi. Heh.
Bence Mustafa.
Necmi abi.
Baba balkonun kapısı. Babam inşallah balkonun kapısını açar ya.
Balkon kapısı açayım. Şöyle. Allah'ım yarabbim, balkon kapısını aç. Yatayım şu şezlongumda. Aa, benim araba değilmiş.
Selamlar, ben de biraz yatayım dedim burada.
Ana tövbe tövbe. Sen bak Necmi. Bak al sana Necmi. Necmi yani.
Adam hayırlı işler olmuş. Dur ben sana bir sana
Mustafa olmaz. Necmi al ya. Gel Necmi vereyim.
adama bir tok adam adamı bir tokat atalım bakalım. Çat.
Al Necmi.
Bir tane daha tokat atalım. Çat.
Bak Necmi istiyor musun istemiyor musun?
Adamı
Anam bu kim?
Bismillah.
Ana adam öldü.
Aa, adam gitti.
Ayı markasının adı Necmi.
Ya üf. Ben gidiyorum. Kapıyı aç.
Çocuğum. Bekle bir dur. Al. Aç sen.
Ih.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Bu yine hangi işe karışacak bilmiyoruz ama hakkımızı helal edelim.
Neyse ya. Artık videonun kapış, kapanışını yapma zamanı geldi değil mi?
Baba gel gel, videonun kapanışını yapıyoruz.
Neredesin ya? Atla aşağı.
Evet geldim.
Gel gel, bizim arabayı da getireyim ben. Anam bizim arabayı yok.
Baba ya şöyle bir zengin bir, bir şeyle bitirelim videomuzu. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videomuzu istiyorsanız bol bol like atıp kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay. mister Brookhaven da bay bay diyor.
Bye bye.